Bu konakta benim 2015 yılından beri dünyanın birçok ülkesinden topladığım, tek tek değerlendirmek için koleksiyon yaptığım dantelleri göreceksiniz. Dantellerimiz biliyorsunuz hayatımızın hepimizin bir parçası. Çeyizlerimiz de var. Gelecek nesillerimize aktarmak için yaptığımız bir çalışma bu. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Zübeyde Hanım Konağı Kadın Yaşam Merkezi'nin kapıları siz değerli İzmitli kadınlara ve tüm halkımıza bugünden itibaren açılıyor ve bu yaşam merkezimizde Zübeyde annemizin adını hep birlikte yaşatıyor olmak bizim için gurur kaynağı. Tabii ki buranın anlamlı ismi vesilesiyle Cumhuriyetimizin kurucu lideri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, onun evladı için yaptığı, ülkesi için yaptığı fedakarlıklar sadece bir anne olmanın çok çok ötesinde. Bu konağın içinde her detay kadınlara olan saygımızı ve sevgimizi yansıtıyor ve burası aslında bir yaşayan müze olarak da hizmet verecek. Değerli hocamızın çok kıymetli koleksiyonunun burada sergilenmesiyle ve katkısıyla beraber hem işleyen bir merkez, sürekli aktivasyonu olan, sürekli atölyeler olan, kadının geliştirilmesine yönelik, kadının hayatını kolaylaştırmasına yönelik bir sürü faaliyetin yanı sıra bir müze eylemselliği olacağı için bir yaşayan müze olarak da burası özellikle geçmişimizi geleceğe taşımayı planlayan bir dantel sergisine de ev sahipliği yapıyor. Eğitimlerimiz, etkinliklerimiz ve projelerimizle burada kadınlar için önemli bir değişim başlatacağız ve onların gücüyle inşa edeceğimiz kadın dostu bir İzmit için çalışmaya devam edeceğiz. Kentimize, kadınlara, bütün halkımıza Zübeyde Hanım Konağı Kadın Yaşam Merkezimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Öncelikle kıymetli belediye başkanımıza hizmetlerinden dolayı teşekkürü bir borç bilirken, Türkiye'nin annesinin böyle bir değerli esere ismini verilmesi de ayrıca bizi onur etmiştir. 11 ilçenin açılış makasları paslanırken İzmit Belediyesi'nin kullandığı açılış makaslarının yayı bozuldu. Çünkü başkanımız ayda hiç yoksa 5-6 kere böyle eserler açıp siz İzmitlilerin hizmetine sunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Gülümse İzmit, gülümse.